İki kişilik mercimekli çiğköfte. Tam ölçülü kusursuz mercimekli çiğköfte tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: 1 çay bardağı mercimek. Yıkadığımız mercimekleri tencereye alıp 3 çay bardağı su ekliyoruz. Ocağa alıp pişmeye bırakıyoruz. Pişen mercimeklerin üzerine 2 çay bardağı kısırlık bulgur, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tane soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı yeditürlü, 2 yemek kaşığı su. Dinlenen kısırlık bulguru karıştırma kabına alıyoruz. Kavurduğumuz salçalı harcı ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Doğranmış maydanozları ekliyoruz. Mercimekli çiğ köfteye şekil verip servis edebilirsiniz. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.